Kemeri takacağız. Daha önce Gürsu Belediyesi'nde çalışıyordum. Gürsu Belediyesi'nde adrenalin sporlarının başındaydım.
Hı hı, memurdunuz yani orada.
Yani orada çalışıyordum. 1,5 yıl evvel emekli oldum.
Evet.
Yaklaşık 6 yıldır da Gürsu Ay Yıldız Mehterhane takımının başkanlığını yapmaktayım.
Hı hı.
Şehit Belediye Başkanımız Cüneyt Yıldız'ın kurduğu Mehter takımının faaliyetlerini devam ettirmekteyiz.
Efendim siz burada ne yapıyorsunuz şu an, ne üretiyorsunuz?
Burası Ay Yıldız Mehter takımının hem merkezi, burada organizasyonlarını buradan yürütüyoruz.
Hı hı.
Aynı zamanda burada malzeme satışı var.
Hı hı.
Şöyle söyleyeyim, deri zırh, balta, kılıç, kalkan ve biblolarımız var.
Hı hı.
Yani Osmanlı tasarım tarzında hediyelik eşya üzerine satış yapıyoruz.
Bu deri zırhlar nedir efendim? Ne zaman kullanıyordu bu deri zırhlar?
Yani Osmanlı döneminde savaş Yapılırken askerlerimizin giydiği kıyafetler bunlar.
Hı hı.
Bunlar değişik renklerde, değişik kalınlıklarda, değişik motiflerde kullanılan malzemeler. Şu anda da biliyorsun dizilerden dolayı insanların talebi var.
Hı hı.
Bizden de bu talep yani istenilince biz de bunları işte 6 yıldır yapıyoruz ve isteyen vatandaşlarımıza satıyoruz.
Neden yapıyorsunuz efendim bunları siz?
Şöyle söyleyeyim, 1,5 milim kalınlıktan 3,5 milim kalınlığa kadar dana derisinden yapıyoruz. Ham deri olarak geliyor. Biz bunun boyasını ve işlemesini yapıyoruz ve değişik modellerde zırh çıkarabiliyoruz.
Yani savaş zırhı üretiyorsunuz siz burada geleneksel.
Savaş zırhı öyle, aynen öyle. Geleneksel savaş zırhı.
Peki siz eğitim aldınız mı? Nasıl öğrendiniz bu işi?
Yani eğitim almadık. Mehter takımımızın kurulmasından sonra malzemelerin eskimesi ve ihtiyaç olduğundan dolayı biz önce tamirle başladık. Daha sonra üretmeye başladık.
Terzilik de yok efendim. Nasıl yaptınız?
Yok, yani terzilik yok ama insan sevdiği zaman başarabiliyor.
Zırhta neler oluyor efendim? Savaş zırhında.
Börk, zırh dediğimiz üst kısım içerisinde elbisesi var.
Evet. Evet.
Çizmesinden, baltasından, kılıcından bütün hepsi tam takım şekilde üretebiliyoruz.
Peki sadece zırh ne kadar efendim sizde?
Yani zırhın kullandığımız derinin kalınlığı, derinin kalitesi ve işçiliğine göre fiyat değişiyor.
Ne kadardan başlıyor? Ne kadar?
Yani 1000 lirayla sadece zırhtan bahsediyorum.
Evet.
1000 lirayla 3000 lira arası değişiyor. Ama tam takım derseniz 2000 lirayla 8000 lira arasında değişen fiyatlarımız var.
Evet. Peki ne kadar zamanda örüyorsunuz, yapıyorsunuz?
Bir zırhın tam takım üretimi en az bir hafta sürüyor.
Bir hafta sürüyor.
En az bir hafta sürüyor. Çünkü işçiliği çok fazla.
Peki son dönemde artan savaş dizilerinden sonra talepler çoğaldı herhalde, değil mi?
Çoğaldı. İnsanlarımız seviyor.
Hı hı.
Bazıları bu kıyafetleri giyebiliyor veyahut da bürosuna, iş yerine manken üzerinde sergileyebiliyorlar.
Evet. Sergileyebiliyorlar.
İnsanlar seviyor bu tür şeyleri.
Yeni bir iş kolu açıldı aslında.
Yani öyle diyebiliriz.
Nerelere gönderiyorsun? Nerelerden alıyorlar?
Yani Bosna Hersek'ten, Kosova'dan, yurt dışından gelen, Almanya'dan gelen gurbetçilerimiz gerçekten çok fazla talep var.
Hı hı.
Biz de elimizden geldiğince var, var, Araplardan da var.
Arap ülkelerinden falan talep var mı?
Kuveyt'le özellikle Katar'dan gelenler var. İş hanına buraya gelip de bizzat buradan alan bir sürü turist var.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.